Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sosisli spagetti yapıyoruz. Sosislerimizi spagettiye saplanmış çok farklı, çok güzel bir görünüşü olan spagettimiz olacak. Gelin malzemelerimi sayarak başlayalım. Yarım paket spagetti, sekiz adet sosis, iki yemek kaşığı salça, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tutam taze fesleğen. Arkadaşlar sosislerimizi para şeklinde diliyoruz. Şu baş kısımlarını alalım ve diğerini üçe bölerek ayarlıyorum. Bütün sosislerimi bu şekilde yapacağım. Sosislerimizi doğradık ve arkadaşlar spagettimizi alıyorum. Tam ortasından kırılacak şekilde spagettilerimi kırıyorum. Ve sosisimi alıyorum. Bu şekilde sosislerin ortasına spagettilerimi saplıyorum. İki tarafı da eşit olacak şekilde saplayın arkadaşlar sosisleri. Yaklaşık bir sosise sekiz tane olacak şekilde koyalım bunu. Tam eşit olsun. Biraz uğraştırıcı bir şey gibi duruyor ama arkadaşlar öyle değil aslında. Şimdi evet. Benim kamerayı çeken kızım Betül bile şu anda diyor ki baba bu ne böyle? <laughs> Ama inanın çok güzel şeyler olacak. Birazcık sabretmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, spagettilerimizi sosisimize sapladık. Tamamı bu şekilde gözüküyor. Tereyağımızı ocağa koyarak başlıyorum arkadaşlar. Tenceremde öncelikle eritiyorum tereyağımı. Tereyağımız eridi ve salçamı içine bırakıyorum arkadaşlar. Salçanın da bir miktar kavrulmasını istiyorum. Birazcık acı kokusu çıksın. Çiğliği gitsin. O kokuyu zaten algılarsınız. Yemek yaparken salçanın kavrulması çok önemli arkadaşlar. Çok kavurursanız tat değişiyor salçanın. Eğer tam kavurmazsanız da bu sefer de ham kötü bir tat geliyor. Bu arada bunu koklayarak hissedeceksiniz. Salçadan güzel kokular gelmeye başlayınca devam edeceğiz. Evet, salçamız kavruldu ve içine suyunu ilave ediyorum.
Yaklaşık iki su bardağı su koydum ben arkadaşlar. Salçaların iyice erimesini istiyorum. Bu arada tuzumu içine atıyorum. Ve karabiberi atıyorum arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum. Fesleğenlerim vardı benim. Fesleğenleri de bu şekilde gelişi güzel elimle pinçikliyorum arkadaşlar. Bu inanılmaz bir güzel koku veriyor. Lezzetine de çok güzel yansıyor. Sizin taze fesleğeniniz yoksa kuru fesleğen de koyabilirsiniz içine. İtalyanların makarnalarda, pizzalarda vazgeçemediği lezzet bu arkadaşlar. Onun için fesleğeni ihmal etmeyelim evimizden. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Sapladığım sosislerimi artık içine atmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir miktar kaynamasını sağlayacağız. Burada spagettilerimiz yumuşayacak, kendini salacak. Ve daha sonra yemeğimizi tamamlamış olacağız. Ve arkadaşlar sosisli spagettimizi yaptık. Sunumumuz bu şekilde. Tadım testimize geçiyoruz. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Şuradan dalalım bir arkadaşlar. Sosisimizi aldık. on numara bir lezzet olmuş arkadaşlar. İnan yani buna ailenizde çocuklarınız da bayılacak. Zaten çok sevimli güzel bir lezzeti var. Görünüşü de çok güzel. Çocuklarınızın haz alabileceği bir lezzet olacak. Sosisle makarna uyumu gerçekten lezzetli. Bunu yapıp deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.